Abi ne olur beni affet. Hepsi benim suçum. Keşke buraya getirmeseydim. Lakin o hatun doğduklarından beri şehzadelerimizin yanında.
Bir kalfanın tek başına yapacağı bir iş değil bu. Birilerine hizmet ediyor belli. Cizvit tarikatına yahut Acemlere hizmet ediyor olabilir. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Oğlum kim olursa olsun evlatlarını sana karşı kullanma niyetinde.
Düşmanlarıma o fırsatı sen verdin. Evlatlarımı koruyamadın.
Ben üzülmüyor muyum sanıyorsun? Benim içim yanmıyor mu? Keşke getirmeseydim buraya. Keşke gözümün önünden bir an dahi ayırmasaydım.
Hünkârım, Valide Sultanım, biri bu mektubu yollamış divana. Gülbahar Sultan'dan olduğunu söylemiş.
Gülbahar ortaya çıktı mı?
Gülbahar Sultan mı? Şehzadeleri o mu kaçırmış?
Babamın türbesinde beni bekliyormuş. Bayezid'in mezarının başında.
Tamam, ben de geliyorum.
Siz saraya dönün. İkiniz de.
Bayezid, civan verdim. Kanın yerde kalmayacak oğlum.
Gülbahar Sultan. Bre soysuz. Şehzadelerim nerede?
Eğer beni öldürürsen şehzadelerine asla kavuşamazsın.
Evlatlarım nerede?
Bunu validen Kösem Sultan'a sormak lazım. Vaka şehzadelerin kaderine hep o hükmeder.
Osman, Mehmet, Bayezid. Hepsi onun iktidar hırsı yüzünden toprağın altına girmedi mi? Şüphesiz daha nice tabutlar koyulacak buraya. Emin ol, İçlerinden biri seninki.
Gülbahar Sultan.
Validen senden çoktan vazgeçti. Yeni namzedi Kasım. Onu tahta çıkarabilmek için epeydir kuyunu kazıyor. Zaten bu sebeple Farya'yı öldürttü. Silahtarı da seni yalnız bırakmak için.
Günahlarını validemin üstüne yıkarak kurtulacağını mı sanıyorsun Gülbahar?
Valideni hiç tanımıyorsun Murat. Neler yapabileceğini hiç bilmiyorsun. Suçu benim üstüme atabilmek için beni zindandan o kaçırttı. Lakin kurtuldum elinden.
Sadede gel hatun. Evlatlarım nerede?
Söyleyeceğim elbet. Onun için buradayım. Tabii evlatlarına sağ salim kavuşmak istiyorsan dediğimi yapacaksın.
Ne istiyorsun?
Gülbahar! Gülbahar! Gülbahar Sultan nerede?
Şehzade Beyazıt'ın mezarına gittiler. Sultan Murad'ın karşısına bizzat çıkacaklarmış.
Nasıl izin verirsin gitmesine? Nasıl tek başına bırakırsın?
Ben mani olmaya çalıştım paşam. Dinlemediler.
Murat, ne oldu? Ne diyor Gülbahar, ne istiyormuş?
Saraya getirdim zindanda. Konuşmuyor.
Ben onun konuşturmasını bilirim.
Konuşuyor. Fakat başka şeyler söylüyor. Farya'yı, Mustafa'yı senin öldürdüğünü söylüyor. Suçu onun üstüne attığını söylüyor.
O hainin lafıyla benden şüphe mi duyuyorsun sen? Alenen yalan söylüyor. Aklına şüphe düşürmek istiyor. Bak Murat, o saraya geldiği vakit sana söyledim. O gittiği yere ölüm taşır dedim. Şimdi aklınca intikam alıyor.
Şehzadelerin yerini söyleyecek. Fakat bir şartı var. Cana karşılık can istiyor.
Ne demek şimdi bu?
Evlatlarım Selim, Süleyman'ın canı karşılığında kardeşlerim Kasım'la İbrahim'in canını istiyor. Gün doğana kadar vaktim var.
Bu defa kurtuluşun yok Gülbahar Sultan. Yaşamak istiyorsan konuşacaksın. Şehzadelerimizi nereye götürdün? Sana kim yardım ediyor? Konuş!
Konuşmadım hala.
Kösem. Nihayet kavuştuk.
Bayezid öldüğünde seni de öldürmeliydim. Merhamet ederek hata etmişim.
Şehzadelerimiz nerede? Konuş.
Korkuyorsun. Kaybetmekten, bana yenilmekten korkuyorsun. Korkmalısın da. Sen de ben de biliyoruz ki Murat evlatlarının canı için kardeşlerinden vazgeçecek.
Konuşuncaya kadar durma. Etleri lime lime olana dek devam. Her şeyi yaptık, konuşmadı hain.
Boşuna uğraşmayın valide. Ben onun şartlarını kabul etmedikçe konuşmaz.
Oğlum bu sessizliğin beni çok korkutuyor. Sakın kardeşlerinden vazgeçmeyi aklından geçirme. O haine güven olmaz. Sen onun dediğini yapsan dahi evlatlarını vermez sana o. Oğlum onun gözünü kan bürümüş. Bizim canımızı yakmak için her şeyi yapar o. İki masumun canına kıyabilir. Belki de...
Sakın! Sakın bir daha böyle bir şey söyleme. Benim evlatlarım yaşıyor. Ben onları ne pahasına olursa olsun kurtaracağım.
Hünkârım, sultanım, şehzadelerimizin dayesini bulduk. Limanda bir gemide kaçmaya çalışırken yakaladık.
Nerede şimdi?
Buraya getirdik hünkârım.
Alırım canım.
Hünkârım, çarşıda bir eve teslim ettim. Zorladılar beni. Korktum, dediklerini yapmak zorunda kaldım. Affedin ne olur hünkârım.
Af yok! Derhal! Şehzadelerimin yanına götüreceksin.
Murat, torunlarım nerede Murat?
Sultanım.
Torunlarıma bir şey mi yaptı o yılan?
Hatun'un bizi götürdüğü ev boştu sultanım. Şehzadelerimizi çoktan alıp götürmüşler. Hal böyle olunca da hünkârımızın da takati kalmadı.
Bir yanda torunlarım, bir yanda evlatlarım. Çok korkuyorum Kemankeş. Murat öfkesini evlatlarımdan çıkaracak diye çok korkuyorum.
Allah muhafaza sultanım. Hem şehzadelerimizin ne günahı var? Siz içinizi karartmayın. Hünkârımız asla boyun eğmez.
Keşke senin kadar emin olabilseydim. Bu sessizliğinin ardında öyle bir fırtına var ki ancak Rabbim bilir. Eğer torunlarımı bulamazsak o fırtına tufana dönüşecek.
Böyle bir şey olmayacak sultanım. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İstemiyorum bir şey.
Sultanım, içmeniz lazım. Hastalığınız.
Tamam. Beni asıl üzen Hünkâroğlumun suskunluğu. Ne karar verecek hiç bilmiyorum.
Validem! Validem! Hünkâr abim Şimşirli'ye cellat göndermiş.
Eyvah. Murat kıyacak evlatlarım.
Şehzadelerimizi ilaçla uyuttuk sultanım. Cellatları da başlarına bilhassa koyduk ki Gülbahar Sultan gördüğünde inansın. Ki öyle de oldu. Şehzadelerimizin yerini söyledi.
Âlâ. Büyük iş başarmışsınız.
Eksik olmayın sultanım. Benim fikrimdi.
Bana neden haber vermediniz? Cellatların geldiğini işitince öldüm öldüm dirildim.
Hünkârımız böyle münasip gördüler.
Aslan torunlarım benim. Nihayet döndünüz.
Dokunma. Bir daha sakın evlatlarıma dokunma. Başlarına ne geldiyse müsebbibi sensin.
Neden böyle yapıyorsun? Başına gelen her şeyden beni mesul tutuyorsun. Beni düşmanım bellemekten vazgeç artık.
Vazgeçtim zaten. Artık seni suçlamayacağım. Hiçbir şeye karışamayacak kadar uzakta olacaksın.
Sultanım, çok şükür şehzadelerimiz sağ salim saraya döndüler. Lakin keyifsizsiniz. Kötü bir vaziyet mi var?
Ne vakit kalbim sızlasa bir tek sen görüyorsun Kemankeş. Hünkâr oğlum torunlarımın başına gelenlerden beni mesul tutuyor. Alenen tehdit etti. Belli ki cihanın bir ucuna sürecek beni.
Nasıl olur bu? Nereye sürecekmiş peki?
Bilmiyorum. Artık hiçbir şeye karışamayacağın kadar uzağa gideceksin dedi. Eğer böyle bir şey olursa benim ve evlatlarımın sonu felaket olur.
Allah muhafaza.
<laughs> Dur Süleyman. Gel. Gel bakalım. Hoppa. Canlarım benim, sonunda kavuştuk. Bu ne? Süleyman. Selim. Gel bakalım şöyle. Ver bakayım elini.
Ağlar! Ağlar, hekim çağırın! Çabuk!
Yaşananlar malum. Gülbahar torunlarımı kaçırdı. Maazallah canlarından olabilirlerdi.
Büyük bir tehlike atlatmışsınız sultanım. Geçmiş olsun.
Rabbim şehzadelerimizi korumuş. Geçmiş olsun sultanım.
Fakat kabul etmek gerekir ki bu geri dönüşü olmayan bir yola soktu bizi. Hünkâr oğlum sefere çıkacak. Artık ne yapacağını, ne hüküm vereceğini kestirmek güç. Her an şehzadelerimin canına kıyabilir. Sizleri bu sebeple topladım buraya.
Canımız yolunuza fedadır sultanım. Emriniz nedir?
Hünkâr oğlumu sefere çıkmadan derdest edip yerine şehzadem Kasım'ı tahta çıkaracağız.
Bağışlayın sultanım. Sonra ne olacak peki? Hünkârımız derdest ettikten sonra.
Zinhar canına kastetmeyeceğiz. Onu kardeşlerini kapattığı yere, Şimşirli'ye kapatacağız.